Tekrardan merhaba arkadaşlar. E, bugünkü attığım videonun yorum kısmında e, bazı arkadaşlar e, rigimde Alephium kazdığımı görmüşler. E, bunun hakkında işte Alephium nasıl kazılır, e, bir videosunu çeker misin gibi ricada bulunmuşlar. E, şimdi arkadaşlar ben e, ufak bir şeyden bahsetmek istiyorum. E, benim attığım videolarda e, basit, yani bize basit gelen bazı coinleri hani paylaşma gereği duymuyoruz. Çünkü benim amacım şöyle bir algı oluşturmak istemiyorum arkadaşlar. Hani video çekmiş olmak için video çekiyorsun demesinler diye daha hani başarması zor olan ya da işte algoritma gereken, geçişi zor olan coinleri tercih ediyorum o yüzden. Yoksa hani ben de bilirim şuradan girip sırayla işte bütün coinleri teker teker video çekeyim, hangisi nasıl kazılır falan. Sırf işte o algıyı oluşturmamak için arkadaşlar, hani şu coin'inle bu coin'in kazımı aynıdır. İşte isimleri farklı olduğu için aynı videoyu tekrar çekmenin mantığı yok. Hani bize demesinler ki yani video çekmek için çekiyorsunuz. Hayır arkadaşlar, ben bana gelen mesajlar eşliğinde, yani gruplarımız falan var bizim arkadaşlar. O gruplarda işte bilmeyen arkadaşlar zaten yazıyor. İşte hangi değere gireriz, hangi algoritmayı kabul ediyor gibi gibi böyle sorular oluyor. E, biz de bunlara toplu yanıt vermek amacıyla bu videoları çekiyoruz zaten. E, şimdi o arkadaşların da ricasını kırmayalım. E, Alephium nasıl kazılır? Hani bilmeyen arkadaşlar da varsa onlar da faydalansın bu videodan. E, şimdi arkadaşlar basit. Yani buradan hiç baştan havuz şablonu falan oluşturmayacağım. Olan havuzumdan biraz e, bahsedeceğim. Şimdi burada ne yapmışız? E, zaten en baştan tekrar e, cüzdandan da başlayalım. Alephium cüzdanı. E, bu bir yazılım gerektirmiyor arkadaşlar. Gate nokta i o e, borsasını kullananınız varsa e, o borsadan direkt e, yatırım adresini alıp wallet, artık bakın e, uzatmıyorum videoyu. E, kestirmeden anlatıyorum. Çünkü bunlar diğer videolarımda sürekli bahsettiğim şeyler. E, yatırım adresini alıyoruz. Cüzdanımızı oluşturuyoruz. Havuz şablonuna geliyoruz. E, burada da hatta direkt hazır olandan göstereyim. Alephium'u seçiyoruz. E, zaten cüzdanımız hazırdı. Onu seçiyoruz. E, Hero Miners havuzunda kazım yapıyorum arkadaşlar. Onu da göstereceğim şurada. E, S R B Miner kullanıyorum. Burada tek bir yapmanız gereken bir işlem var arkadaşlar. Bugün bir arkadaş da zaten sordu bunu. E, ekstra şu argümanı girmezseniz eğer e, işlemciniz de kazım yapıyor arkadaşlar S R B Miner'da. E, şu argümanı girdiğiniz zaman işlemcinizi devre dışı bırakmış oluyorsunuz. E, tek yapılandırılması gereken olay bu aslında. Ekstra bir ayar yok burada. E, haricinde R X beş yüz seksen serisi arkadaşlar bu rigimde benim. E, burada da Şöyle göstereyim overclocklarımı. Overclocklarım bu şekilde arkadaşlar. E, hepsi aynı değeri vermiyor. Bazı kartlar benim sıkıntılı. Yani e, nasıl diyeyim size? BIOS, BIOS taraflı sıkıntıları var arkadaşlar. Yükselmiyor yani hangi BIOS'u attıysam, ne kadar ayar çektiysem. E, voltaj yükselttiğim zaman da zaten kart kendini kapatıyor. <laughs> Bunların detayına girmeyeceğim. E, o overclock ayarlarım bu şekilde arkadaşlar. Memory'yi üç yüz vermişim. Diğerleri zaten buradan e, baz alabilirsiniz. Yine hashrate no'dan da aynı şekilde R X beş yüz sekseni seçip, pardon, bakalım. beş yüz seksen, beş yüz doksan, beş yüz yetmiş, bunların hepsi aynı zaten. Alephium'u seçiyoruz. bin iki yüz elliye üç yüz, sekiz yüz yetmiş beş volt vermiş arkadaşlar. sıfır elli dört e, gigahertz'te kazımız. Yani gigahertz değil de e, beş yüz kırk H diyelim biz ona. beş yüz kırk H falan alması gerekiyormuş. Yani yaklaşık bu civarlarda işte arkadaşlar. E, siz de e, değişik ayarlar vererek yükseltebilirsiniz burada overclocklarınızı sıcaklıklara göre. E, overclocklarım bu şekilde. E, Gate nokta i o e, borsasına kazım yaptığımı söylemiştim. E, buraya direkt aktarımı yapıyor zaten arkadaşlar. Hero Miners havuzunda. Onu da göstereyim. Evet, şurada. Şu şekilde beş yüz seksen seri. E, buradan da detayları görebilirsiniz arkadaşlar. İşte günlük, haftalık, aylık ne kadar ödeme yaptığını, kaç Alephium kaza-, kazdığınızı falan buradan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Yani onun haricinde ekstrem bir durum yok arkadaşlar bunda. Havuz şablonunu bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Havuz tercihi yine size kalmış bir şey. Yani ekstra argüman olarak da şu var arkadaşlar. İsterseniz bunu da açıklama kısmına yapıştırayım ben. Videonun açıklama kısmına yapıştırayım. Oradan, e, bulamayan arkadaşlar olursa oradan faydalanabilir. Hızlı ve kısa bir video çektim arkadaşlar. Umarım, e, bilmeyen arkadaşlara yardımcı olmuşsunuzdur. E, tekrardan görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.